Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde farklı sorular çözeceğiz. Birinci sorudan başlıyoruz. Türdeş bir silindir ortadan yere paralel kesilip üst kısmı atılıyor. Geriye kalan silindirin ilk duruma göre kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı için ne söylenebilir diye soruluyor. Kendi ağırlığına karşı dayanıklılıktan genel itibariyle bahsetmiştik. Önce genel anlamda dayanıklılık nasıl oluyor? Katılar için tabii ki dayanıklılıktan bahsediyoruz. Bir defa dayanıklılık kesit alanı bölü hacim şeklinde ifade ettik. Onu da tabii değerleri yerine yazdığımızda bunun 1 bölü H ile orantılı olduğunu ifade ettik. Mesela birinci durumda dayanıklılık nedir? Neyle orantılı? 1 bölü 2H ile orantılı. Buna D1 diyeyim. Şimdi yarısını kestik, üsttekini attık. D2 ne olacak? Bakın 1 bölü H ile orantılı olacak. Şimdi aşağıdaki ifade şu ifadenin 2 katıdır. Bu da ne demek? Dayanıklılık 2 katına çıkıyor. Geometrik cisimlerin yüksekliği hangi oranda değişiyorsa dayanıklılığı ona göre bakın ifade ediyoruz. Yani yükseklik 2 katına çıkıyorsa dayanıklılık yarıya iniyor. Yükseklik 3 katına çıkıyorsa dayanıklılık 3'te 1'ine iniyor. Ya da bunun tersi olduğu zaman yükseklik 3'te 1'ine iniyorsa dayanıklılık 3 katına çıkıyor. Bu oranlara dikkat edin. İşte burada yükseklik yarıya indiği için dayanıklılık 2 katına çıkar. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Günlük yaşamda karşılaştığımız bazı olaylar tabloda verilmiştir. Buna göre bu olaylardan hangileri adezyon kuvveti ile gerçekleşmiştir diyor. Adezyon. Dikkat ediyoruz. Kohezyon demiyor, adezyon. Adezyon deyince hemen aklımıza ne geliyordu? Farklı cins moleküllerin birbirlerine çekme etkisiyle oluşan kuvvet. Yani yapışma. Islak çamaşırların vücuda yapışması. Bu nedir? Tabii ki adezyonla. İnce tüpteki sıvı yüzeyinin çukur olması. Yani şöyle bir tüp düşünün. Sıvı koyduk. Yüzeyi şu şekilde çukur oldu. Bu nereden kaynaklanıyor? Adezyonun etkisinden kaynaklanıyor. Hatta adezyon kohezyondan daha büyük oluyor bu durumda. Bu da adezyonun etkisiyle. Damlanın musluk ağzında asılı kalması. Niye orada asılı kalıyor, kopmuyor? Demek ki onu oraya bağlayan bir şey var. Hani bir tutkalla sanki oraya yapıştırmış gibi değil mi? İşte o kuvvet, onu orada asılı tutan, damlanın ağırlığını dengeleyen kuvvet adezyon kuvvetidir. Dörde bakıyoruz. Bazı sıvıların döküldükleri yüzeyi ıslatmaması. Bakın maması, ıslatmaması. Bunu hemen siz ıslatması gibi okuyup cevabı hemen işaretleyebilirsiniz. Onun için kelimelere mutlaka dikkat etmenizde fayda var. Islatmaması ancak ne zaman olur? Küresel şekil aldığı zaman olur. Civa damlalarını döktünüz, ıslatmıyor ya. Küresel şekil alıyor. Bu da nereden kaynaklanıyor? Kohezyon kuvvetinin büyük olmasından, adezyon kuvvetinden daha büyük olmasından kaynaklanıyor. Yani bu kohezyonla ilgili, kohezyonun etkisiyle gerçekleşiyor. Buna göre doğru cevap adezyon sorduğu için 1, 2, 3 D seçeneğidir. Yağmurlu bir günde bitki yapraklarında bazı su damlalarının görseldeki gibi asılı kaldığı görülmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Neden asılı kalıyor? Bunun aşağı doğru bir ağırlık kuvveti yok mu? G gibi ya da MG gibi. Var. Bunu dengeleyen, biraz önceki soruda da söyledik. Bunu dengeleyen bir adezyon kuvveti var. Ona göre düşüneceğiz. Yaprağın ucundaki damla kohezyon kuvvetinin etkisiyle küresel şekil almıştır.
Elbette ki küresel şekil almasında kohezyon kuvveti etkilidir. Aynı cins moleküller birbirlerini çekiyor. İkinci olarak yaprak ile damlanın temas noktasında adezyon kuvveti etkili olmaktadır. Şu temas noktası bakın burada bitkiye ne yapıyor? Tutunuyor. Oraya yapışıyor. Burada kesinlikle adezyon kuvveti etkilidir. Üçüncü olarak damlanın ağırlığı adezyon kuvvetinden büyük olduğunda damla düşer. Tabii ki burada adezyon kuvvetinin de bir maksimum sınırı vardır, bir değeri vardır. O maksimum değere ulaşıncaya kadar damlayı dengeliyor. Ama damla artmaya başlarsa yukarıdan sular geliyor. Damla büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ondan sonra düşüyor. Şimdi bir yerden musluğun ağzından su damlıyor. Şıp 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 muslukta su damlıyor. Onu incelediğiniz zaman damla önce küçük. Orada düşmüyor bakın. Sonra damla büyüyor, büyüyor, büyüyor. Bakın belli bir hacme kadar hala düşmüyor. Adezyon onu ne yapıyor? Dengeliyor bakın. Belli bir şeyden sonra da önce inceliyor bakın. O inceldiği yerden şıp diye düşüyor. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Aynı sıvının molekülleri arasındaki çekim kuvveti kohezyon kuvvetidir. Bakın size yardımcı olması için bu bilgi de veriliyor. X, Y, Z sıvılarından eşit hacimli. Şu eşit hacim önemli. Bakın hacimler eşit olmadığı zaman bazı şeyleri kıyaslayamazsınız. Karar veremezsiniz yani. Eşit hacimli damlalar aynı yüzeye damlatıldığında damlaların denge durumu şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Tek tek inceleyelim. Birincisi kohezyon kuvveti en fazla olan Y sıvısı olduğundan zemini en az ıslatır ya da ıslatmaz. Bakın küresele en yakın hangi damlaysa bunlar bir defa hepsi eşit hacimli V hacimde sıvı damlatılmış. Küresele en yakın olan da kohezyon kuvveti en büyük. Bir defa bunu net olarak bilmemiz lazım. Küresele yakın olması nedeniyle temas ettiği yüzeyi fazla ıslatmaz. Yani ya hiç ıslatmaz ya da çok az ıslatır diyoruz. Bu birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Kohezyon kuvveti en küçük olan Z sıvısı. Bunun işte küreselden en uzakta hangisi ise en küçük kohezyon Z'de. Bunu görüyoruz. Olduğundan zemini en fazla ıslatır. İşte kohezyon kuvvetinin küçük olması dolayısıyla adezyon kuvvetinin etkisiyle de zemini en fazla ıslatır. Çünkü en fazla yayılıyor bakın. Yayılıyor ve o zemindeki mesela bir kumaş üzerindeyse kumaşın o lifleri arasına nüfuz ediyor. Bu da doğru. Üçüncü olarak sıvıların zemini ıslatması ya da ıslatmaması adezyon ve kohezyon kuvvetleri arasındaki büyüklük ilişkisine bağlıdır diyor. Bu da doğru. Bu Y'nin kohezyonu adezyonundan büyük, Z'nin ise adezyonu kohezyonundan büyük olduğu için ıslatıp ıslatmama işte bunlar arasındaki ilişkiye bağlı, dengeye bağlı yani. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Bir kaptaki suya yukarıda verilen işlemlerden hangileri yapıldığında sıvının yüzey gerilimi azalır diye soruluyor bakın. Yüzey geriliminin azaldığını bize soruyor. Hangi işlemleri yaptığımızda. Sıcaklığı artırmak. Bir defa şunu hemen hatırlayalım. Bakın yüzey gerilim katsayısına etki eden faktörler diye sıralamıştık. 4-5 tane madde saymıştık. Bunlardan bazıları burada verilmiş. Sıcaklığı artırmak. Sıcaklığı artırma durumunda kesinlikle yüzey gerilim katsayısı Azalacak arkadaşlar. Hani çamaşırlar neden sıcak suda ve deterjanlı suda yıkanır diye sormuştuk ya. İşte bunun nedeni hem sıcaklığın hem de suyun içerisine deterjan karıştırmanın yüzey gerilim katsayısını küçültmeden kaynaklanıyor idi. Birincisi tamam. İkiye bakıyoruz. Tuz çözündürmek. Suda tuzu çözündürüldüğü zaman yani tuzlu suyun yüzey gerilim katsayısı saf suyun yüzey gerilim katsayısına göre daha büyüktür. Bunu da yine net olarak bilmemiz lazım. Yüzey gerilim katsayısı burada azalmaz, artar. Onun için bunu dahil edemiyor. Üçüncü olarak deterjan karıştırmak. Az önce onu da söyledik zaten. Ve dördüncü olarak sıvı yüzeyine etki eden gaz basıncını artırmak. Sıvı yüzeyine etki eden gaz basıncının artması birim uzunluk başına uygulanan kuvvetin yani yüzey gerilim katsayısının, dolayısıyla da yüzey gerilim kuvvetinin azalmasına neden olacak. Bu da tamam. Buna göre cevap 1, 3 ve 4 D seçeneğidir. Kılcallık olayıyla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Tek tek bunları irdeleyelim bakın. Birincisi, kılcal boruda sıvının yükselmesi adezyon kuvvetinin etkisinden kaynaklanır. Elbette ki sıvıda, boruda, kılcal boruda sıvı yükseliyorsa su ile, su molekülleri ile kılcal borunun molekülleri arasındaki çekme kuvvetinden yani adezyon kuvvetinden kaynaklanıyor. Eğer civada olduğu gibi kılcal boruyu civaya daldırdığımız zaman civa kılcal borunun içerisinde alçalıyor. İşte oradaki alçalmada da kohezyon kuvvetinin büyük olması etkili oluyor. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Kılcal boruda sıvının alçalması kohezyon kuvvetinin etkisinden kaynaklanır. Söylemiş olduk ikisini birlikte. Üçüncü olarak kılcal borudaki sıvının yükselmesi ya da alçalması sıvının cinsine bağlıdır. Mesela suya daldırdık cam boruyu, kılcal boruyu yükseldi. Ama aynı kılcal boruyu civaya daldırdık, orada da alçaldı. İşte bu neyle ilgili? Sıvının cinsiyle ilgili. Bu üçüncü yargıda onu söylüyor tabii ki. Dördüncü yargıya bakıyoruz. Aynı sıvıya daldırılan ve aynı maddeden yapılmış kılcal boruda kesit alanı küçük olan boruda sıvı yüksekliği daha büyük olur. Bir sıvıya kılcal boru daldırdığımız zaman sıvı yüksekliği birçok faktöre bağlı. Yüzey gerilim katsayısına bağlı, adezyona bağlı, öz kütleye bağlı, yer çekim ivmesine bağlı, kesit alanına bağlı. Şimdi kesit alanı dışındakilerin hepsini sabit tuttuğumuz zaman işte kesit alanıyla ters orantılı diyoruz. İnce boruda daha fazla yükselecek, kalın boruda daha az yükselecek. Onu ifade ediyor. Bu da doğru. Buna göre hepsi doğru olduğu için doğru cevap E seçeneğidir. Aşağıda verilmiş kaplarda K kabındaki sıvının kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür. L kabında ise adezyon kohezyondan büyüktür. Buna göre kılcal cam borulardaki sıvı seviyelerini çizerek belirtiniz demiş. Birinci şekilde kohezyon büyükse ne olacak? Alçalma olacak bakın. Nerede en fazla alçalma? Kesit alanı en küçük olanda en fazla alçalma. Diyelim ki buraya kadar alçaldı. Bu şekilde oldu. Kesit alanı büyüdüğü zaman alçalma miktarı da azalacak. Şurası bu mavi sıvıdan bakın. Şöyle çizelim. Burada ise en az alçalacak. Alçalma derken tabii şunu kastediyoruz. Bakın şurayla şura arasındaki uzaklığı kastediyor. Şu uzaklık. Burada ise şu uzaklık. Kesit alanı büyüdükçe alçalma miktarı burada en az olacak. Bakın şu ikinci şekilde ise adezyon daha büyükse kohezyondan burada da yükselme olacak. Nerede en fazla yükselme olacak? Birinci kapta en fazla yükselme olacak. Sonra şöyle bakın burada yüzey ne oluyor? Çukur oluyor. Bu şekilde dolacak borunun içerisi.
Burada ise en az yükselecek şu şekilde bir görüntü olacak. Evet, bu şekilde çizmiş olduk. Tabii bunlar borular aynı maddeden yapılmış olması gerekiyor. Aynı sıvıya daldırıyoruz. Ancak kesit alanlarından ters orantılı olduğunu o zaman kıyaslıyoruz. Bakın bunlardan birinin kesit alanı S, diğerininki 2S olsa, birini işte X sıvısına öbürünü Y sıvısına daldırsak, o zaman hangisinden fazla yükseleceğini net ifade edemeyiz. Çünkü sıvıların cinsleri farklı olduğu için bilemeyiz yani. Orada da kesit alanı en küçük olan da en fazla yükselir diye bir kural söz konusu olmaz. Bakın o kural ne zaman geçerli? Aynı sıvıya daldırdığımız zaman geçerli yani. Yüzey gerilim katsayısı aynı olacak. Adezyon aynı olacak. O şartlarda ancak bu kesit alanıyla ters orantılı diyebiliyoruz. Erinç, Gizem ve Gonca özdeş madeni paraların üzerine T1, T2, T3 sıcaklığındaki suları damlalık ile her bir damla eşit hacim olacak biçimde yavaş yavaş damlatıyorlar. Damlatılan suyun para üzerinde akmadan Erinç en fazla N1 damla, Gizem N2 damla, Gonca ise N3 damla su damlatabiliyor. Damlalar eşit hacimli ve damla sayıları arasında bakın N3 büyük, N2 büyük, N1 ilişkisi olduğuna göre T1, T2, T3 sıcaklıkları arasındaki ilişki nedir diyor. Bir defa şunu bilmemiz lazım. En fazla damla hangi durumda damlatılır? Yüzey gerilim katsayısının en büyük olduğu durumda. Demek ki şu N3 damlası, yani Gonca'nın damlattığı bakın N3 damla sayısı en fazla olduğuna göre Gonca'nın damlattığı suyun yüzey gerilim katsayısı demek ki en büyükmüş. İşte en büyük olabilmesi için de sıcaklığın en küçük olması lazım. Çünkü sıcaklıkla yüzey gerilim katsayısı ters orantılı demiştik. Sıcaklık arttıkça yüzey gerilim katsayısı küçülüyor. Bu durumda demek ki yüzey gerilim katsayısı N3 yani en büyükse T3 en küçük olacak. N1 en küçük olduğu için T1 en büyük olacak. Bakın bu B seçeneğinde verilmiş. Sıcaklıklar arasındaki ilişki B'deki gibi olacak. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Beyza kesit alanları S1, S2 olan uçları açık aynı maddeden yapılmış. Bakın bunlara dikkat edin. Aynı maddeden yapılmış. İki kılcal boru aynı cins sıvı içerisine. Sıvılar da aynı cins. Tek bir sıvı var zaten. Daldırılıp yeterince beklediğinde sıvıların denge durumu şekildeki gibi oluyor. Yani S2 S1'den büyük olduğuna göre Beyza bu deneyden sonuçlarından hangilerine ulaşabilir diye soruluyor. Adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinden büyük olması. Bir defa tüplerde sıvı yükseliyorsa adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyüktür. Eğer alçalıyor olsaydı o zaman da kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür diyecektik. Buna ulaşabilir. İkinci olarak kılcallık olayının borunun kesit alanıyla ters orantılı olduğu. Neden S1 kesitli de daha fazla yükselmiş? Demek ki S1 daha küçük olduğu için zaten burada o da verilmiş. Esas sebebi nedir? Budur yani. Kesit alanıyla alakalı. Çünkü diğer nicelikler bu yükselme miktarına etki eden faktörlerin diğerleri ikisinde de ortak. O zaman neye bakacağız? Tabii ki kesit alanıyla ters orantılı olup olmamasına bakacağız. Bu da doğru. 3'e bakıyoruz. Kılcallığın sıcaklıkla değişimi. Burada öyle bir şey var mı? Yani sıcaklık önce T1'di sonra T2 oldu, bakıldı. Önce şu kadardı sonra böyle oldu. Böyle bir durum verilmiş mi? Verilmemiş. Bakın sıcaklık değişimi yok. Dolayısıyla buradan yani bu sonuçlarından, daha doğrusu bu deneyden bu sonuca kesinlikle ulaşamaz. Doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir.
Görseldeki gibi su dolu şişe ters çevrilerek toprağa saplanıyor. Zamanla şişedeki suyun azaldığı gözlemliyor. Buna göre sonuçlarından hangileri çıkarılabilir? Özellikle şöyle bir aylık falan memleketine giden, tatile giden insanlar ne yapar? Evdeki çiçekleri de saksıya böyle ters çevirerek daldırır. Toprağın içerisine şişenin ucunu. O yavaş yavaş ne yapar? Kılcallık etkisiyle bakın toprak suyu çeker. Topraktan da çiçek suyu alarak hayatını devam ettirir. Burada buna göre sonuçlarından hangileri çıkartılabilir diyor. Toprak suyu emmiştir. Tabii ki önce toprak suyu emecek. Topraktan da çiçek suyu emecek. Bu kılcallıkla ilgili. Şişedeki su kılcal yoluyla toprağa ve çiçeğe aktarılmıştır diyor. Bu da doğru. Üçüncü yargı, bu olayda adezyon kuvveti etkili olmuştur diyor. Kılcallıkta bakın tüpte mesela sıvının yukarı doğru yükselmesine ne dedik? Adezyon kuvveti büyük olduğu zaman sıvı yukarı doğru yükselir. Kohezyon kuvveti büyük olsaydı alçalırdı demiştik. Burada da tabii kılcallık etkisinde çiçeğin üst yapraklarına doğru sıvının yükselmesinde adezyon kuvvetinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu da çıkartılabilir bu olaydan. Doğru cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Sinan şekil 1'deki gibi bir tel halka alıp ortasından gergin olmayacak biçimde bir ip bağlıyor. Daha sonra halkayı gliserin katılmış sabun eriğine daldırıp çıkartılarak bir sabun zarı elde ediyor. Sinan sivri uçlu bir cisimle ipin bir tarafındaki zarı deldiğinde şekil 2'deki gibi ipin zar olan tarafa doğru çekilerek gerildiğini gözlemliyor. Bu çekilme ve gerilmenin nedeni yargılarından hangileridir demiş. Normalde bakın gevşek duruyor böyle ip ama bu taraftaki zarı deldiğinizde öbür tarafa doğru çekiliyor. Yani şu ip bu taraflara doğru böyle çekiliyor yani. Neden çekiliyor? Yüzey geriliminden dolayı. Bakın bu tarafta da zar varken karşılıklı onlar birbirlerini çektiği için bu ip herhangi bir kuvvetin etkisinde kalmıyordu. Onun için böyle gevşek duruyordu. Ama bu taraftaki çekme kuvvetini iptal ettiğiniz an sadece öbür tarafta net kuvvetle çekildiğinden dolayı bu şekilde bir görünüm elde ediliyor. Tabii ki burada sabun zarının yüzey gerilim kuvveti ne yapıyor? Onu öbür tarafa doğru çekiyor. Yani birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Sıvı moleküllerinin ipe uyguladığı kütle çekim kuvvetidir. Sıvı moleküllerinin ipe uyguladığı kütle çekim kuvveti burada arkadaşlar moleküller bazında ihmal edilecek kadar küçüktür. Hatta biz ne dedik? Adezyon ve kohezyon kuvvetinin elektriksel kuvvet olduğunu söyledik. Kütle çekim kuvveti moleküller arasında ihmal edilecek kadar etkisinin küçük olduğunu ifade etmiştik. Bu olamaz. İpteki gerilme kuvvetidir diyor. Zaten ipte bakın başlangıçta gerilme kuvveti yoktu. İp daha sonra geriliyor. Niye? Yüzey gerilim kuvvetinin etkisinden dolayı geriliyor. Yoksa ipteki gerilme kuvvetinden dolayı geriliyor lafı olmaz yani. Uygun olmaz. Evet, bununla da ilgili değil. Dolayısıyla doğru cevap yalnız bir A seçeneğidir. Bir sulu boya fırçası suya daldırıldığında fırçanın kıllarının dağınık olduğu gözlenir. Kılların bir arada durmasını sağlamak için fırçayı sudan çıkarmak gerekir. Buna göre bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğru? Neden dağınık? Neden burada toplu halde duruyor? Burada dağınık olmasının sebebi fırça kıllarının olduğu yerde su molekülleri, yani aynı cins moleküllerin birbirlerine uyguladıkları kohezyon kuvveti, her yöndeki kuvvet birbirinin etkisini götürdüğü için sıfırlıyor. Dolayısıyla kıllar bir nevi serbest halde suyun içerisinde bulunuyor. Bu örnek vermiştik. Saçlarımız da suyun içerisinde dağınık durur ama sudan çıktığımız an kafamıza yapışır demiştik. Burada da işte su molekülleri birbirlerini çektiği için dışarı çıktığında kıllar birbirlerine yapışıyor. Yüzey geriliminin etkisiyle. Buna göre inceleyelim. Bakın su içindeki fırçanın olduğu yerde kohezyon kuvvetinin sıfır olduğundan kıllar dağınık durmakta. İzah ettik. İkiye bakıyoruz. Su dışında fırçanın üzerinde bulunan suyun yüzey geriliminin etkisiyle fırçanın kılları birbirlerine yapışmaktadır diyoruz. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Su içinde saçların dağınık, sudan çıkınca düzgün ve yapışık olması durumu ile fırçadaki durum aynı ilkeyle açıklanmakta. Bunu da başta örnek olarak verdik arkadaşlar. İkisinde de ilk durumda kohezyon kuvveti uygulanmıyor ama dışarı çıkıldığında uygulandığı için birbirlerine yapışıyor. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız.